Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squared Media'nın yayınladığı Build Battle Minecraft animasyon Hypixel'i izliyoruz. Build Battle'ı çok severiz. Tabii insanlar gerçekten rahatsız edici şeyler inşa etmediği sürece hemen izleyelim. Oyun güzel de ne bileyim ya. Artık ben sunucu oyunlarını sevmiyorum. Önündeki adamı itmek zorunda değildin dostum. Takımlı mı oynuyorsun? Tek mi? Takımlı galiba, değil mi? Evet, bu karakterleri çok seviyorum. Keşke şu anki animasyonlarda da olsalar. Bu animasyonlar, bu karakterler çok eski. Evet, Derp'i seç. Başka daha iyi bir takım arkadaşı olmaz. Hayır. Derp'i seçmezsen sana o kadar sinirleneceğim ki. Evet. Ya niye üzülüyorsun? Derp'ün hayal gücünü gördün mü sen? Konumuz neymiş? Ev, yippee, çok yaratıcı bir konu. Arkadaşlar, bayağı güzel çalışıyorsunuz. Evet, kedi istemediğin yerleri tırmanırken video izlemek cidden çok zor. Yaşlı dedeler, harika bir ekip. Diğeri niye hiçbir şey yapmıyor? Dört'e de bir şans versen güzel olmaz mı? Dört balık şey olacağını sanmıyorum. Bunlar güzel şeyler yapanlar var. Çok iyi çalışamayanlar var. Biraz sıkıcı bir eve benziyor. Dörp'ü eklesen nasıl olur? Ha, Dörp biraz olaydan bağımsız. Zavallı adam. Sadece eğlenmek için girmiş oyuna. Evet, takım arkadaşın öyle. Siz ne yaptınız? Onların hiçbir şey yapması gerektiğine ihtiyacı olduğunu sanmıyorum. Çok tatlış bir ev değil mi? Ama arkası tamamlanmamış. Evini tamamlayamadı. Ve ilk sizin ev mi gösterelim? <laughs> Bayağı güzel olmuş. Evet, bayağı kötü. Bence çok güzel değil ama. Nasıl efsanevi verebiliyorsunuz anlayamadım. Eğer pixel art yapmışlarsa hiç şaşırmam. Evet, kesinlikle pixel art. Pixel art'tan herkes nefret eder. Pixel art'tan herkes nefret ediyor. Ev yapman gerekiyordu. Hani ev yok. <laughs> Köprü var. Evet, bazen insanlar şeyin dışına çıkıyor. Bayağı komik. Oo, bayağı yaratıcı güzel evler var ha. Sizin eviniz de güzel olabilirdi ama arkası.
Belki güzel oylar alırsın. Oo! Oo, Derp sen ne yapmışsın öyle? <laughs> Senin evin onun yanında hiçbir şey gibi kalmış. Vay Derp, bayağı yaratıcı, harika bir ev. Evet, sana yakışmış oğlum. Güzel. Ne? Hayır. Abi bu oyunun fiziğinden nefret ediyorum işte. Nefret ediyorum. Niye nefret ettiğimi hatırladım. Çünkü haksızlık yapan adaletsiz bir oyun bu. Evet. Güzelmiş. Güzel yapmışsınız bu kısmı. Hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squared Media'nın yayınladığı Build Better Minecraft animasyonunu izledik. Gerçekten çok güzel olmuş ve gerçekten birebir canlandırmışlar. Çünkü oyunda tam olarak olan bu. Çok güzel bir yapı yapın, önemli değil. Pixel art falan saçma sapan bir şey kazanıyor. Ben cidden anlamıyorum. Evet, oyunu neden sevmediğimi de hatırlamış oldum bu sayede. Çünkü oyun çok haksız, çok adaletsiz. Evet ama çok da fazla diyecek yok. Bir de beğeni bırakalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çok sevinirim. Görüşmek üzere.